Kelimelerinizi kontrol etmenin aslında hayatınızı kontrol etmek olduğunu hiç fark ettiniz mi? Gelin bugün sessizliğin ne kadar inanılmaz bir güç barındırdığını birlikte keşfedelim. Şöyle bir duralım ve bu soruya dürüstçe cevap verelim. Hayatınızda canınızı en çok yakan şeyler, başkalarının size yaptıkları mıydı, yoksa bir anlık bir gafletle kendi ağzınızdan çıkanlar mıydı?
Evet, bu yüzleşmesi pek de kolay olmayan bir gerçek. Çoğu zaman en büyük düşmanımız dışarıdan gelen bir ses değil, bizim söyleyip de asla geri alamadığımız o tek bir kelime olabiliyor. İşte tam da bu yüzden kelimelerin bu gizli gücünü ve onu nasıl lehimize çevirebileceğimizi konuşmamız lazım. Her şeyden önce şöyle bir aynaya bakmamız gerekiyor. Gelin ilk olarak en iyi niyetlerle bile olsa kelimelerle kendimize nasıl çelme taktığımıza bir bakalım.
Eminim bu sahneler hepimize tanıdık geliyordur, değil mi? Bir anlık heyecan, bir anlık öfke ve bam! Yılların emeği bir anda yok olabilir. Hepsindeki ortak nokta ne? Sessiz kalmanın altın değerinde olduğu bir anda konuşmayı seçmiş olmamız. İşte bu pişmanlığa giden en kestirme yol.
Peki ya sorun bu bir anlık hatalardan daha derindeyse? Ya kendimizi farkında bile olmadan sürekli aynı olumsuz hikayenin içine hapsediyorsak? İşte şimdi o acıyı nasıl bir kimliğe dönüştürdüğümüzün tuzağına yakından bakacağız.
Ve işte işin en ilginç yanı da bu. Bize hep içini dök rahatlarsın derler. Ama aynı acı dolu hikayeyi onuncu, yirminci kez anlattığımızda aslında o acıyı iyileştirmiyoruz. Sadece onu daha iyi anlatmayı öğreniyoruz. Onu benliğimizin bir parçası haline getiriyoruz. Yani bir nevi prova yapıyoruz. Şu iki sütuna bir bakın. Dürüst olalım, vaktimizin çoğunu hangisinde geçiriyoruz? Soldaki, yani sürekli acımızı anlatan taraf, bizi geçmişe kilitler ve başkalarından onay bekler hale getirir. Sağdaki ise, işte o, sessizce ilerleyerek size gerçek gücü verir.
Ve bu fikir bizi doğrudan Stoacı felsefenin kalbine götürüyor. Epiktetos'un yüzlerce yıl önce söylediği gibi, asıl mesele başımıza gelenler değil, asıl mesele bizim o olayı kendimize nasıl anlattığımız. Güç hikayenin kendisinde.
Tamam, sorunu anladık, felsefi temelini de gördük. Peki çözüm ne? İşte burada Stoacıların belki de en güçlü silahlarından biri devreye giriyor. Amaçlı sessizlik. Bunu kesin yaşamışsınızdır. Yeni bir projeye başlayacaksınızdır. Hemen herkese anlatırsınız. Herkes sizi tebrik eder. Beyniniz o işi başarmışsınız gibi bir tatmin duygusu yaşar ve ödülünü alır. Sonuç? Gerçek işi yapmak için gereken o içsel ateş söner. Daha başlamadan bitirmiş oluruz.
Bu benzetme o kadar doğru ki, yeni bir karar aldığınızda o karar tıpkı toprağa yeni ekilmiş minicik bir fidan gibidir. Çok kırılgandır. Onu hemen herkese gösterip bakın ne ektim demek yerine dışarıdaki eleştiri ve şüphe rüzgarlarından korumanız gerekir.
İşte bu. Olay bu kadar basit aslında. Gerçek değişim büyük laflarla, duyurularla olmaz. Sessiz eylemlerle olur. Siz değişimi yaşadığınızda emin olun insanlar zaten fark edecektir. Anlatmanıza gerek kalmaz. Sessizliğin ne kadar önemli olduğunu anladık. Ama bu sonsuza kadar susacağız demek değil tabii ki. Şimdi odağımızı dışarıdan içeriye, yani en önemli diyaloğa çevirelim. Kendimizle nasıl konuştuğumuza.
Bakın, burası çok ama çok önemli. Başkalarına verdiğiniz bir sözü tutmadığınızda en fazla itibarınız zedelenir. İnsanlar size daha az güvenir. Ama kendinize verdiğiniz sözü tutmadığınızda çok daha derin bir şey. Temeliniz sarsılır, karakteriniz. Kendinize olan güveniniz yok olur. Bu gözünüzü korkutmasın. Devasa hedeflerden bahsetmiyoruz. Belki de bu söz bugün sadece on dakika yürüyeceğim kadar basit bir şey. Ama o sözü ciddiye alıp yerine getirdiğinizde işte o zaman karakterinizin temeline bir tuğla daha koymuş olursunuz. Her gün bir tuğla.
Şimdi gelin bütün bu konuştuklarımızı aklınızdan hiç çıkmayacak tek bir güçlü resimde birleştirelim.
Sadece gözünüzde canlandırın. Yıkıcı bir fırtına dinmiş, ortalık darmadağın ve siz o ormanda yürüyorsunuz. Manzara size hayat hakkında çok net bir ders veriyor. Bu her şeyi özetliyor, değil mi? İşte bizim karakterimiz de bu ağaçlar gibi. Sürekli konuşmak, dert yanmak, planlarını herkese anlatmak, bunlar sığ kökler demek. İlk ciddi fırtınada devrilirsiniz. Ama sessizce çalışmak, kendine verdiğin sözleri tutmak, işte bunlar sizi en şiddetli fırtınalarda bile ayakta tutacak o derin kökleri inşa eder.
Bu ağaç metaforu bizi stoacıların o meşhur iç kale kavramına getiriyor. Zihnimizin içinde sarsılmaz bir kalemiz var ve o kalenin kapılarını açıp kapama gücü sadece ve sadece bizim kelimelerimizde. Onlar bizim kapı bekçilerimiz.
Ve bu sohbeti bitirirken aklınızın bir köşesinde kalması için size bu soruyu bırakıyorum. Ağzınızı açıp bir sonraki cümlenizi kurmadan önce sadece bir saniye düşünün. Bu söz benim köklerimi güçlendiriyor mu yoksa beni biraz daha savunmasız mı bırakıyor? Unutmayın, seçim her zaman sizin.